Hırsız var! Hırsız! Hırsız var! Hırsız var! Hırsız var!
Hırsız var!
Dostlar, şu ana kadar biliyorsunuz yıllardır biz buralarda gerek sendikalar gerek sivil toplum örgütleri, basın açıklaması olmayacağını söylüyorum. Olarak biz burada basın açıklamaları yaptık. Değişik zamanlarda değişik gündemlerle karşınıza geldik. Ama artık şunu gördük ki sözün bittiği yer, yani açıklamalarımız, basında yer almamız maalesef bu hırsızlıkları, bu soygunu engellemedi. Bundan sonra dedik ki artık hep birlikte bir araya gelelim ve uygulamada gösterelim halkımıza. Yani değişik ayakkabı kutuları, para sayma makinalarıyla bankaların içinin nasıl boşaltıldığını, halkın vergilerinin nasıl iç edildiğini pratik uygulamayla gösterelim dedik. Dolayısıyla basın açıklamamız yok. Ama şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz yeni bir hareket gelişiyor Türkiye'nin her yerinde. Bu Birleşik Haziran Hareketi, Gezi'den feyz alan, Gezi'nin bir şekilde devamı niteliğinde olan bir hareket. Bu bir parti değil, bu bir sendika değil, bu bir sivil hareket. Herkesin katılabildiği, anti-emperyalist, anti-faşist, anti-şovenist olan herkesin içinde yer alabileceği bir hareket. Türkiye'de takip ediyorsanız bilmiyorum ama Birleşik Haziran Hareketi diye bir sivil örgütlenme şu anda gündemde. Tüm il ve ilçelerde kuruluyor. Biz geçenlerde Milas'ta da bir meclis toplantısını yaptık. Önümüzdeki 22'sinde, ayın 22'sinde yine muhtemelen yani Birleşik Haziran Hareketi Milas sitesinden görebilirsiniz. Aşkidil Akarca'da ikinci meclis toplantısını yapacağız. Hepinizin katılımlarını bekliyoruz. Orada herkes Eşitler Meclisi. Yani onun bir Şey yok, başkanı yok, yürüteni yok. Herkes sorunu dillendirebilecek, konuşabilecek, söz alabilecek, söz ve karar sahibi olacak. Diyorum, teşekkür ediyorum.
Buraya gelen tüm makul şüphelileri, tüm gezi çapulcularını sendikam adına selamlıyorum. Soruyorlar. Hırsız kim diye soruyorlar. Geçenlerde Bir Gün Gazetesi'nde Osmanlıca hırsız başlığıyla çıktı. Ve kendine iş edinen bir Cumhuriyet Savcısı hırsız başlığından dolayı Yazı İşleri Müdürü Barış İnce'ye dava açtı. Ve bunu CHP Milletvekili Hüseyin Aygün soru önergesi verdi. CHP Dersim Milletvekili Hüseyin Aygün Bir Gün Gazetesi'nin Osmanlıca hırsız yazan manşetine soruşturmayı meclis gündemine taşıdı. Aygün, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın yanıtlaması istemiyle verdiği soru önergesinde şu soruların yanıtını istedi. Tayyip Erdoğan'ın suç duyurusu yoksa savcı neden gazete manşetindeki hırsız ifadesinden Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret olduğunu düşünmüştür? Soru: savcılar ne zamandan beri Erdoğan için atılan manşet veya yapılan haberleri yakından takip edip soruşturma açmaktadır? Bir Gün Gazetesi hırsız manşetinde isim vermediği halde Erdoğan'a hakaret olduğunu iddia eden savcı acaba Erdoğan'ı gerçekten hırsız olarak mı görmektedir? İşte kendi savcısı onu hırsız bulmakta. Hırsız 2. Bugünden itibaren sinemalarda, seneye 17 Aralık'ta Çılgın Hırsız 3 filmi çıkacaktır. Tüm katılımcılara duyurulur. Başrollerde Recep Tayyip Erdoğan, yan rollerde Zafer Çağlayan, Egemen Bağış ve ne diyelim ona? Rıza Zerrab. Bu da yardımcı aktör.
Yardımcı erkek oyuncu.
Biz ya.
Ben hırsızım.